Merhaba arkadaşlar, bu ders videomuzun konusu azonal topraklar. Arkadaşlar, azonal topraklar taşınmış topraklar olarak da bilinmektedir. Yine azonal topraklarımız ana kayaya bağlı oluşan topraklar olmadığı için bu topraklarımızda D horizonu gelişmemiştir. Şimdi hep birlikte alüvyal topraklar ile azonal topraklarımızı öğrenmeye başlayalım. Arkadaşlar bakın animasyonumuzda bir akarsuyumuzu görüyoruz ve akarsuyumuzun içerisinde bazı materyaller bulunmakta. Yine gördüğünüz gibi akarsuyumuz taşıdığı bu materyalleri kıyıda biriktirerek bir delta ovası meydana getirmiş. Bizler akarsuyun taşıdığı bu materyallere alüvyon adını vermekteyiz. Yine bu alüvyonların delta ovası veya dağ içi ovalarında birikmesiyle oluşan topraklara da alüvyal topraklar adını vermekteyiz. Alüvyal topraklarımızla ilgili bir diğer önemli bilgimiz ise bu toprakların mineral bakımından oldukça zengin olması dolayısıyla tarıma elverişli, verimli topraklar olmasıdır. Unutmuyoruz arkadaşlar, alüvyal topraklar akarsuların taşıdığı malzemenin yani alüvyonun delta veya dağ içi ovaları gibi eğimin az olduğu alanlarda birikmesiyle oluşmaktadır. Bu topraklarımız mineral bakımından zengindir ve tarıma oldukça elverişlidir. Şimdi de bir diğer azonal toprağımız olan kolüvyal toprakları öğrenelim. Bakın bu animasyonumuzda da dağların yüksek kesimlerindeki ince taneli malzemelerin bu alanlarda oluşan sel sularıyla birlikte dağların eteklerinde biriktirildiğini görmekteyiz. Arkadaşlar animasyonumuzda da gördüğünüz gibi kolüvyal topraklarımız eğimli yamaçlarda ayrışan malzemenin sel suları ve yer çekiminin etkisiyle dağların eteklerinde birikmesi sonucu oluşmaktadır. Burada dikkat etmemiz gereken nokta ise kolüvyal topraklarımızı oluşturan malzeme genel olarak ince taneli malzemedir. Bu durum dağ eteklerinde oluşan kolüvyal topraklarımızın da oldukça verimli topraklar olmasına neden olmaktadır. Azonal topraklarımızdan bir diğeri de taşlı topraklar olarak da bilinen litosollerdir. Bakın bu animasyonumuzda da dağların yüksek kesimlerindeki sel sularının ince taneli malzemeleri önlerine katıp taşırken iri taneli malzemeleri taşıyamadığını görmekteyiz. Az önce sizlere dağların yüksek kesimlerindeki ince taneli malzemelerin dağ eteklerinde birikmesiyle kolüvyal toprakların oluştuğundan bahsetmiştim. İşte arkadaşlar, kolüvyal topraklar yamaçtan inen ince taneli materyalin birikmesiyle oluşurken geriye de sel sularımızın taşıyamadığı iri taneli malzemeler kalır. Bizler bu iri malzemenin oluşturduğu topraklara litosol ya da bir diğer adıyla taşlı topraklar adını veririz. Unutmuyoruz arkadaşlar, kolüvyal topraklarımız yamaçtan inen ince taneli materyalin birikmesiyle oluşurken geriye kalan iri taneli malzemelerimizin birikmesiyle de litosoller ya da taşlı topraklar adı verilen azonal topraklarımız oluşur.
Bir diğer azonal toprağımız ise genellikle volkanik alanlarda yaygın olarak görülen regosollerdir. Arkadaşlar bakın bu animasyonumuzda da volkanik bir dağda gerçekleşen patlamayı görmekteyiz. Bu patlamayla beraber volkanımızdan lavlarla birlikte birçok ince taneli malzeme yeryüzüne çıkmakta. İşte arkadaşlar regosoller volkanlardan çıkan kum boyutundaki bu malzemeler ile akarsuların oluşturduğu kum depoları üzerinde oluşmaktadır. Ayrıca regosol topraklar bünyesinde birçok volkanik malzeme bulundurduğu için oldukça verimli topraklardır. Bu nedenle bizler regosol toprakların tarımda da sıklıkla kullanıldığını görürüz. Arkadaşlar azonal topraklarımızdan dördüncüsü ise genellikle kurak ve yarı kurak iklim sahalarında görülen löslerdir. Animasyonumuzda da gördüğünüz gibi kurak ve yarı kurak iklim sahalarında rüzgarlar ince taneli malzemeleri taşır. İşte arkadaşlar lösler rüzgarla taşınan bu ince unsurlu malzemenin bir örtü halinde yarı kurak alanlarda birikmesiyle oluşur. Bizler bu toprakları yani lösleri daha çok kurak ve yarı kurak iklim sahalarında görürüz. Çünkü bu bölgeler bitki örtüsü bakımından fakirdir ve bundan dolayı da rüzgar buralardaki kayaçları daha kolay aşındırır. Bu nedenle de kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde lös toprakları daha kolay oluşmaktadır. Unutmayın arkadaşlar, kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde rüzgarla taşınan ince unsurlu malzemenin bir örtü halinde yarı kurak alanlarda birikmesiyle oluşan topraklara lös adı verilmektedir. Şimdi de son azonal toprağımız olan morenleri öğrenelim. Arkadaşlar buzulların taşıdığı malzemelere moren adı verilmektedir. Moren toprakları da buzulların taşıdıkları malzemelerin birikmesiyle oluşan topraklardır. Bu topraklar yüksek enlemlerde yani kutuplarda sıcaklığın donma noktasına yakın olduğu bölgelerde ve dağların yüksek kesimlerinde görülür. Unutmuyoruz arkadaşlar, buzulların aşındırıp taşıdığı malzemeye moren adı verilmektedir. Yine buzulların taşıdıkları bu malzemenin birikmesiyle oluşan topraklara da moren toprakları adı verilmektedir. Bizler dünya üzerinde bu topraklara yüksek enlemlerde ve dağların yüksek kesimlerinde rastlarız. Böylelikle arkadaşlar animasyonlarımızın da yardımıyla sizlerle birlikte azonal topraklarımızın neler olduğunu öğrenmiş bulunuyoruz. Şimdi hep birlikte dersimize kazanım notlarıyla devam edelim. Arkadaşlar karşımıza gelen mavi ekranımızda konumuzla ilgili kazanım notlarımız yazmakta. Şimdi hep beraber karşımıza gelen kazanım notlarımızı inceleyelim. Azonal topraklar akarsuların, buzulların ve rüzgarların aşındırdığı malzemeyi taşıyıp biriktirmesi sonucu oluşur.
Bununla beraber azonal topraklar taşınmış topraklar oldukları için bu topraklarda horizonlaşma yoktur. Yine unutmayın arkadaşlar, azonal topraklar bulunduğu yerlerin iklim özelliklerini yansıtmazlar. Bu durumun en temel sebebi ise azonal toprakların taşınmış topraklar olmasıdır. Azonal topraklar akarsu, buzul ve rüzgarların farklı farklı bölgelerden taşıyıp biriktirdiği topraklar olduğu için bu topraklarımız bulunduğu bölgelerin iklim özellikleri hakkında bizlere bilgi vermez. Böylelikle arkadaşlar konumuzla ilgili kazanım notlarımızı da incelemiş oluyoruz. Şimdi de konumuzla ilgili soru tarzlarımızdan bahsederek dersimizi bitirelim. Arkadaşlar karşımıza gelen mor ekranımızda da konumuzla ilgili soru tarzlarımızdan bahsedeceğiz. Ö S Y M'nin önceki yıllarda sorduğu azonal topraklar sorularını inceleyecek olursak karşımıza gelen soruların daha çok alüvyal topraklar alt başlığından geldiğini görürüz. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar Ö S Y M azonal topraklar konusundan en fazla soruyu alüvyal topraklar alt başlığından sormuş. Bununla beraber Ö S Y M'nin önceki yıllarda sormuş olduğu azonal topraklar sorularına baktığımızda diğer toprak tipleriyle ilgili de bilgi sorularının karşımıza sıkça geldiğini görmekteyiz. Burada da dikkat etmemiz gereken konu azonal toprak tipleriyle ilgili gelen soruların daha çok bilgi soruları olmasıdır. Böylelikle konumuzla ilgili soru tarzlarımızdan da bahsetmiş ve konumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.